Al işte. Ciddi misin sen? Yani bu tür şeylerde aklına kebapçı geldi. Kebapçı geldi. Sipariş vermedik biz, haberin olsun. Ama bir tane daha geldi. Senin meslektaş eyvah. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Sipariş numarasını alacağım. Canlı yayın gidecektir. Taner Işıldak burası, YouTube'da canlı yayındayım. Buyurun sorunuzu alayım.
Yani şey sipariş vermişti de onun için aradım.
Sipariş vermiş.
Evet, yemek siparişi.
Ben sipariş vermedim ama bugün bize yaklaşık 7-8 tane asılsız sipariş gönderildi. Bilginiz olsun. Ne yaptılar? Ne sipariş verdiler sana? Yemek sepeti mi?
Yok, normal telefon.
Normal telefonda.
Evet.
Telefon numarası kayıtlı mı? Telefon numarası kayıtlı mı?
Yok.
Numarayı söylemeyin. Numarayı bana verebilir misiniz? Ben avukata vereceğim.
Orada
Eyvah. Sipariş mi var? Eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah abim. Canım abim ya. Kaptan. Çok özür dilerim. Bir bakar mısın? Bu arada Aleykümselam. YouTube'da canlı yayındayım. Ses görüntü canlı yayın gidecek. Yo yo, ben başka bir şey. Sipariş mi verdiler?
Çilingirim ben abi.
Sen çilingirsin.
Şey açılacakmış ya. Tuvalet kapısı açılacakmış ya.
Tuvalet kapısı açılacakmış.
Burası değil mi?
Kim aradı seni?
Vallahi bir arkadaş aradı.
Bir arkadaş aradı. Aleykümselam kaptan, YouTube'da canlı yayındayım. Ses görüntü canlı yayın gidecektir. Sipariş varsa bizden değil, sahte ihbar bu arada. Bilgin olsun. 30 saniye bekle, sipariş numarasını alacağım senden. Bu sen gelen bugün 5. arkadaşsın. Gel. Kim bir şey daha mı? Sana da mı geldi? Sipariş numarasını verir misin bana sana zahmet? Merhaba, YouTube'da canlı yayındayım. Ses görüntü canlı yayın gidecektir. Tersi var polisin. Misin?
Yine mi canlı yayındasın?
Üzgünüm, canlı yayındayım ama kamerayı çevirip sessiz alabilirim. Özel konuşacaksak ben hemen yardımcı olurum. Kamerayı çeviriyorum. Dostlar kamerayı çevireceğim. Polis arkadaş geldi. Ambulans geldi bu arada. Şurada itfaiye geldi. Söyleyeyim. Ya adamlar itfaiye falan yollamışlar. Dostlar ben dükkanı şimdi kapatacağım. Kusura bakmayın. Çünkü iş daha da büyüyecek. Bir dakika, bir sipariş geldi. Hiç çıkartmasın. Telefonu bir bulsam. Telefonu nereye koydum ya?